Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün kız kardeşime doğum günü sürprizi yapacağız. Sabahtan beri kız kardeşimi var ya azarlıyoruz böyle kötü olması için, böyle morali bozulması için her şeyi yaptık. Bayağı morali bozuk. Üzüldü bayağı. Şimdi o okuldan geldi. Bize dedi ki hadi gidin bana pasta alın falan dedi. Annem de dedi ki o sıra sen büyüdün dedi. Kocaman kız oldun dedi. Sana pasta mı alacağız dedi.
Ne doğum günüymüş.
Aynen, ne doğum günüymüş dedi, böyle umursamadı. Daha sonra morali bayağı bozuldu. Gitti kitap, aynen ağlamalı oldu böyle.
Ağlamalı.
Gitti kitaplarını falan kurcaladı. Daha sonra ödev falan yapmaya başladı. Ama hala morali bayağı bozuktu. Şimdi biz de çıktık, pantolonumu falan yaptırmaya gidiyoruz.
Pasta alacağız.
Ondan sonra pasta alacağız. Daha sonra
Melis'e doğum günü sürprizi yapacağız.
aynen, daha sonra Melis'e doğum günü sürprizi yapacağız. Ve bu üstümdeki sivit nasıl olmuş? Güzel olmuş mu? Bence bayağı güzel olmuş.
Çok yakışıklı olmuşsun.
Aynen. Bence çok güzel olmuş. Kırmızı, siyah güzel gitmiş. Yorumları yazarsınız güzel mi olmuş, kötü mü olmuş diye. Yorumları altta bekliyorum.
Peki oluşumdan bir gün son günümüz kalıyor. Günlerimiz bitiyor.
He, ben gidiyorum artık İstanbul'dan. Bu İstanbul'daki son videom olabilir. Ama önceden çektiğim videoları falan paylaşmayı düşünüyorum. Bundan sonra İstanbul'da video gelirse demek ki stoklamışımdır ben o videoları. Ama bu artık son videom. Gideceğim yani, daha burada kalamayacağım. Anca 3 ay tatile falan gelebilirim. Çünkü Sinop'ta üniversite okuyorum ve buraya fazla gelemiyorum. Çok uzak yani, 700-800 kilometre falan fark var arada. Her zaman da gelemiyorum. Şimdi yavaş yavaş işte ben üniversiteye geçmeden önce buradan aldığım pantolonum falan vardı benim. Onun paçasını yaptırmamıştım. Onun şimdi paçasını yaptırmaya gidiyoruz. Birazdan dükkana gireceğiz. Vereceğiz paçasını. Akşama falan yaparsa alacağız. Ondan sonra direkt gideceğiz, pasta alacağız. Hediyeler alacağız. Süsler falan alacağız. Bir şeyler alacağız. Bakacağız işte etraf. Bir de kulaklığı almayı unuttum. Evden apar topar çıktık. Çünkü kardeşim anlamasın diye bağırarak konuşmak zorunda kalacağım ve şu an sesim nasıl geliyor hiç bilmiyorum. Vallahi hiç bilmiyorum. Annem de şimdi dükkana girdi, içeri girdi. Pantolonu falan vermeye gitti, şuraya içeri girdi. Onu bekliyorum ben de. Şimdi annem pantolonu falan verdi. Yarın alacakmışım pantolonu. Şimdi ne yapacağız anne?
Pastaneye çıkıyoruz.
Şimdi caddeye çıkacağız. Pastaneye uğrayacağız. Pasta falan söyleyemiyorum. Şimdi caddeye çıkacağız. Pastaneye falan uğrayacağız. Yeter, yeter. Kaç kere diyeceğim. Şimdi pastaneye gideceğiz. Oradan pasta falan bakacağız. Pastalardan kaç tane pasta alırız? Bir tane veya iki tane pasta alırız. Dedemin doğum günü videosunu da çekmiştim. O da çok güzel video olmuştu. O videoyu da şu i kartına basıp gidebilirsiniz. Bayağı eğlenceli bir video oldu. Çok duygulandı. İlk defa 68 yıl sonra doğum gününü kutladık onun. Bayağı bir duygusal oldu. Şimdi bu videoda da öyle olmasını umuyorum. İnşallah güzel olur. Dediğim gibi pasta falan bakacağız. Daha sonra gideceğiz. Hediyelere falan filan bakacağız. Böyle Ne var, hoşuna ne gider, onlara bakacağız. Aynı dedemin doğum gününde yaptığım video gibi olacak. Dediğim gibi işte yani bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeniz lazım demiştim. Siz de o video çok beğeni almıştı ve çok güzel yorumlar falan gelmişti. Bu videoda öyle yorumlar gelsin. Dedemin olan doğum günü videosunu babam izlemiş. Babam diyordu ki bana, herkese yapıyorsun doğum günü sürprizi falan, niye bana yapmadın diyor. Kendisi böyle triplere girdi, hallere girdi.
Evet.
Ya baba dedim yaparız, sana da yaparız, ne olur sana yaparız dedim. O video, öyle video gelmesini istiyorsanız inşallah burada olursam öyle videosunun gelmesini istiyorsanız dedim ki bu videoyu beğenin, paylaşın sağa sola, yorum atın, bir şeyler yapın. Kulaklığı alamadığım için bağırarak konuşuyorum ve ses nasıl geliyor hiç bilmiyorum. Kulaklığın mikrofonuyla çok güzel ses geliyordu. Bayağı temiz ses geliyor da şimdi nasıl geliyor hiç bilmiyorum.
Unuttuk işte, dalgınlığımıza geldi.
Yok aslında o anlamasın diye bıraktım ben onu da. İnşallah anlamaz. Şimdi onu ben klavyeyi temiz etmeye bıraktırdım. Klavyeyi temizliyor şu an. Klavye bayağı kirlenmiş. Arkadaşımdan almıştım o klavyeyi. Bayağı kirli vermiş bana. Abi klavyenin düşeni falan kaldırdım. İçinde bakteriler uçuşuyor yani. Görmeniz lazımdı. Çok kötü kullanmış. Bir de bana tertemiz diyordu ama tertemiz değil.
İçinden çık.
Ha şurada kedi var, bir dakika.
Gel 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 gel.
Gel gel gel. Nasılsın? Ha nasılsın? Millet de bana bakıyor. Ne yapıyor bu salak diye. Video çekiyoruz kardeşim yani. Ne bakıyorsunuz tip tip? Gelin birlikte fotoğraf çekilelim beni gördüğünüz zaman. Kaçmayın, yemem ben. Ne zaman doğum günü kutlarız?
Akşam 8'de falan kutlarız.
Bak. Aynen babam gelince falan 8'e kutlarız.
Ha ha.
Muharrem de gelmiş olur. 8'e kadar da evdeki pastayı saklamamız lazım. Kardeşimi evden uzak tutmamız lazım.
Nereye saklamak lazım?
Bilmiyorum. Arkadaşlar yeni kanun geldi fakat yayalara öncelik verilmiyor halen. Kuralı getirdiğin zaman kardeşim kim takıyor? Yaya geçidi de yok burada bir de yani. Trafik olursa ancak karşıdan karşıya geçebiliyoruz. Şimdi geldik pastacıya. Oradan pasta alacağız şimdi. Burada birisinin daha doğum günü varmış. Abisinin doğum gününü kutlamaya gelmiş. Bir tane küçük çocuk şurada var. Şurada. <laughs> Ona doğum günü sürprizi yapacaklar. Ha, arkadaşlar hatırladınız mı şunu? Önceki videomda da vardı dedemin doğum günü videosunda. Bu ortadaki...
Ortadakiler? Ha, üstte.
Arkadaşlar şimdi pastamızı seçtik. Böyle şey alalım mı? 12 yaşına girmedim mi? Bak şunlardan. Hatırladınız değil mi şunları?
Ha ha.
Dedeme de almış. Arkadaşlar şimdi annem pastayı alıyor. Burada bir tane daha küçük bir çocuğun abisinin doğum günü falan varmış. Abisinin doğum günü pastası alıyorlar. Onlar da hediye yapacaklarmış bu akşam.
Mum koydular mı içine acaba?
Bilmiyorum ki.
Sorsana.
Pastayı aldık ama çok sıra var. Geçmiyor.
Poşete gerek yok herhalde.
Aynen yok.
Mum alabilir miyim? Sığmıyor mu buna da?
Sığıyor.
Biraz var.
Hı?
Hastaneden çıktık.
Ya, tutar.
Annem poşet almanıza gerek yok dedi. Şöyle bir poşet almış. Alışveriş çantası falan almış. Onunla falan alışveriş yapıyor. Yani arkadaşlar hani poşete para veriyoruz diye şey yapmıyorum ben.
Ne gereği var?
Aynen gerek yok yani. İşte şimdi çıktık arkadaşlar. Birazdan hediye falan alacağız. Hediyeleri falan bakacağız. Oradan doğru da eve geçeceğiz. Pastayı da saklayacağız. O markete uğrayacakmışız. Marketten de birkaç alışveriş yapacakmışız. Oo, vallahi yoğun be. Allah'tan bir dışarı çıktık. İçeride de fazla görüntü alamadım yani. Şimdi kovuluruz diye, ciddi ciddi bak kovuluruz diye. Arkadaşlar şimdi geldik de ne hediye alacağız onu bilmiyorum. Annem diyor eşofman mı alalım diyor, bir şey mi yapalım diyor, bilmiyorum. Eşofman mı alalım, ne yapalım?
Bilmiyorum. Ya da tatlı bir şey alar. Bileklik.
Ha, takı falan alırız belki, bileklik seviyordur. Girdik şu an içeri. Takılar buradaydı. Arkadaşlar şimdi geldik. Hediyelik yere geldik şimdi. Burada bir sürü hediyeler falan var. Gel anne.
Evet.
Burada hediyeler var. Hediyeleri göster. Beni gösterme. Ben nereye işaret ediyorsam oraya göster anne.
Tamam.
Bana bak. <laughs> Bana bak.
Bakıyorum.
Döndürsene kamerayı. Anne ya.
Ha, evet.
<laughs>
<laughs> Evet, gülme gülme.
Arkadaşlar kameramanım annem olduğu için kötü çekiyor.
Hadi.
<laughs> Olsun.
Gülme.
Alışacak. Burada işte şeyler falan var böyle.
Hı.
Bak şuraya bak, gösterdiğim yere bak.
Evet. Tamam.
Bak.
Onu alabilirsin. O güzel.
Bu güzel mi? Yok ya, bence kötü.
Evet. Güzelmiş.
Arkadaşlar şimdi <laughs> annem kameramanlığımı yaptığı için kamerayı aldım elinden yani çünkü çok kötü çekiyor yani. Ben buraya gösteriyorum, beni çekiyor. Beni çek diyorum, buraya gösteriyor. Neyse burada şöyle küpeler falan var. Böyle güzel küpeler var. Ama bence küpe sevmez kardeşim. Kolye mi alacağız?
Hı.
Benim ilk seçtiğim.
Evet.
Şu. Şu kolyeyi alacakmış.
Bu güzel değil mi?
Bence kolye takmaz ki Melis.
Takıyor. Tamam.
Arkadaşlar o değil de şunu aldık. Şöyle kuş var. Çift kuş. Özgürlük yani. Kuş özgürlüğü sever. Şöyle bir bileklikler var burada. Yani ben fazla sevmedim bu bileklikleri de. Direkt şu gözüme çarptı alıyorum. Ne varmış?
Bu güzel değil.
Şu. Şöyle bir şey varmış. Netliyor mu? Netlemiyor. Bu pembeyi aldım. Bir de şundan bir tane kolye aldım. Yani çok güzel oldu bence. Bu ikisini sever. Arkadaşlar şimdi hediyelerimizi aldık fakat ben böyle balon falan var mı? Süs müs falan var mı? Onlara bakacağım. İnşallah vardır. Alıyorum direkt. Direkt setini alıyorum şöyle doğum günü. Şöyle.
Hı hı.
Annem şunu beğendi. Şunu alalım.
Hayır, gel sen göster.
Çok güzel duruyor aslında harbi.
Bak hep takabileceği bir şey oldu. Kırma.
Şurada bak saatler falan var burada.
Bak şurada da var. Hanginden istiyorsa.
Yok olmaz ya, bu iyi.
Ama güzel.
Onda kuru kafa var anne, baksana. Bence bu gayet iyi.
Saatten de en azından anlasın. Pili biter mi? Kurmalı değil mi?
Şimdi hediyemizi aldık, çıkıyoruz. Birazdan doğum günü balonları falan oluyor. Hani küçük küçük balonlar falan oluyor. Süsler falan oluyor. O süslerden alacağız. Ama tabii bulabilirsek. O patlatmalı şeylerden almayacağız. Yani evde alıyor. Ev çok kötü kirleniyor yani.
İyi bir şeye gerek yok.
İstiyorsan alalım anne.
Yok annem yok. İşte saati güzel oldu değil mi?
Aynen, saat gayet güzel.
31. Ben aslında ona ayıcık bir şey alacaktım ama saat genç kız olduğu için saat almam daha iyi oldu.
Geldik ama burada da şu balonlar falan varmış. Büyük balon var. Küçük balon diyoruz ama büyük balon var. Küçük yokmuş. Teko varmış. Biz de gidiyoruz artık. Balon falan almayacağız yani. Oraya da baktık, doğum günü süsleri yokmuş yani.
Yokmuş.
Kötü bir şey ya. Gerze'de varsa İstanbul'da nasıl yok? Yani biz de eve gidiyoruz yani. Bir dakika, markete uğrayacaktık. Marketten alışveriş yapacaktık. İçecek falan alacağız. Arkadaşlar şimdi markete geldik. Marketten ufak tefek alışverişler de yapacağız. Daha sonra eve gideceğiz. Şöyle birkaç bir şey aldık. Şöyle 3-5 parça bir şey aldık. Arkadaşlar şimdi eve adım adım yaklaştık. Kardeşim şimdi bizi camdan bakar, gözetler geliyorlar mı diye falan böyle. Onun için biz de gizli gizli gitmeye çalışacağız yani. İnşallah bakmıyordur da. Ya ben öyle düşünüyorum. Şu an etrafa bakınıyordur o. O meraklıdır, ben bilmem mi onu? Ve cam açık. İnşallah bakmıyordur. Hani ben en sağdan gidiyorum. Bakar o şimdi. Ben bilmem mi? Hızlı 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 hızlı. Koş koş koş. İnşallah görmemiştir perdelerin arkası. Buraya mı koyalım? Balkona koyalım buraya. Bunu balkona koyalım. Üstünü de örtüyle kapatalım. Arkadaşlar şöyle. Bakın şöyle kapattık burayı. Şöyle burası kapandı. Şunun içerisinde pasta. Eve gideceğim. Fakat eve giderken video çekmem lazım. Hani anlamaması lazım onun, tamam mı? Onun şey yapması lazım. Şimdi benim video çektiğimi anlarsa doğum günü videosu çektiğimi zannedecek. Ben de ona diyeceğim ki başka video çekelim diye video diyeceğim. İnşallah inanır. Ben videonun girişini yaptım Melis gel. Gülmeme challenge çekeceğiz. Kardeşimle gülmeme challenge çekeceğiz arkadaşlar. Baksanıza ben dedim hani klavyeyi falan ben onu emanet etmiştim. Bak klavyenin hali. Tuşları takamamış, sadece bunları takabilmiş. Bunları biliyor. Biz bunu temizledik. Bayağı kirli yani. Cidden çok kirliymiş. Bunu bana veren dedi ki çok temiz kullanın dedi. Tertemiz bu dedi. Ama abi tamam. Yani satmak için böyle şeyler diyebilirsin ama bu kadar da yalan söylenmez yani. Karşındaki de insan. Niye böyle yalan söylemek zorundasın ki? Neyse Allah'ından bulsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Bunu da temizledik. Böyle tertemiz oldu. Gıcır gıcır oldu. Yeni alınmış gibi. Birazdan gülmeme challenge videosu çekeceğiz kardeşimle. Kardeşim şimdi evde değil, onunla beraber gülmeme challenge videosu çekelim diye yalandan uyduruyordum. Hani böyle ne yapıyor ne ediyor evde falan göreyim diye geldim. Bana dedi ki tamam dedi, gülmeme challenge çekelim dedi. Klavyeyi falan hazırladık işte, şurada klavyemiz şöyle. Aç dedi videoları dedi, izleyelim dedi gülmeme challenge. Tamam dedim, ben de izleyelim dedim. Ama hani böyle şey dedim. Tamam dedim, izleyelim dedim. Fakat yani canım istemiyor dedim. Ben şimdi gülmeme challenge'da hiç gülmem dedim. Yani modumda değilim dedim. Yalan söyledim böyle. Bu videoya deli dehşet beğeni gelsin yani. Deli dehşet böyle. Beğenin, alttan beğenin. Beğenmeyen kalmasın. Herkese paylaşın. Sağa sola paylaşın. Beğenin, yorum atın. Bir şeyler yapın.
Eğlenin. Arkadaşlar dediğim gibi şimdi benim bilgisayarda ufak tefek bir montajım var. Teyzeme sürpriz yaptığım bir montaj. Onu ufak tefek şöyle göstereyim ben size. Zaten izlemişsinizdir. Bu cumartesi günü, yani ayın 16'sında ben gideceğim artık. İstanbul'da olmayacağım. Sinop'a gideceğim. Ama bir daha geleceğim İstanbul'a. İstanbul'a geldiğim zaman sokakta röportaj çekmemi istiyorsanız, böyle eğlenmemizi istiyorsanız her türlü şey yapın yani. Alta yorum yazın. Sokakta röportaj videosu çekelim mi veya sokakta güzel videolar falan çekelim mi, trolleyelim mi birilerini. Bunu istiyorsanız yorumlara yardırın. Şimdi kardeşim içeride yatıyor. Burada pastaları falan hazırladık şöyle. Şu an onu çağıracağız. O böyle şu an morali var ya, sıfır yani. Sabahtan beri üstüne üstüne gidiyoruz, böyle bağırıyoruz, çağırıyoruz. Yapma diyoruz, etme diyoruz, kızıyoruz ona.
Şimdilik haberi yok. Biz de ona gayet oyun oynuyoruz.
Aynen. Gel lan içeri. Gel içeri gel. İçeri gel, babam çağırıyor, seninle hesaplaşacak. İyi ki doğdun Melis. İyi ki doğdun Melis. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Hadi iyi ki doğdun.
<laughs>
Sana abin sürpriz yaptı böyle.
Bak sürpriz yaptım sana.
Ay biz bugün azaldıydık.
Gel. Sabahtan beri azarlıyorum seni de, hep kızıyoruz sana. Sana doğum günü mü olur diyorduk.
Koca kız oldun, ne doğum günü diyorduk.
<laughs> Aynen.
Kızım iyi ki doğdun. Niye ağlıyorsun ki? Annem. Biz sana abinle bilerek anlamasın diye yaptık.
Gel. Gel hadi.
Üfle,
Geliyor.
Gel otur, otur.
dilek tut.
Dilek tut.
Güzel bir hadi.
Sana sürpriz yaptım bak.
Dilek tut, otur. Hadi üfle.
Çok mu üzüldün?
<laughs> İyi ki doğdun.
Kızımla beni de çek. Abisi beni de çek kızımla.
Alkışlayın, alkışlayın.
Çok.
Evet.
İyi ki doğdun.
Çok mu üzüldün?
İyi ki doğdun. Hadi hadi.
Kızımla sarılın.
Sen üzüldün mü kız?
<laughs>
Üzülme ya. Ben dedim ya bugün alın diye. Dünden hazırlık yaptım.
Bak bak bak, pastasını nasıl kesiyor, pastasını pastasını.
Nasıl her sene sana yapıyoruz.
Oh güzel. Bir de şöyle.
Oh.
Aferin benim kızıma.
Benim
Getir koyalım.
İçeride video izliyordu. Ay ay.
telefonuma ayar bile koyulmuşsun. Sabahtan çaldı telefon.
Hediyesini de ver bari kızımın.
<laughs> Nerede?
Benim kızım hediyesini.
Evet, hediyesi de burada. Hediyesini de verelim. Dur. Al. Al hediye.
Bir hediyesine baksın
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
ondan sonra.
İnşallah saati öğrenirsin. Bak kırmızı kırmızı aldık sana da. Konuş.
Seni çok büyük.
Hı.
Evet, beni çok üzdü.
Hep azarladım.
Azarladım hep. Bağırdım ona.
Eve geliyorum, hiç kimse takmıyor.
Niye?
Evet, kimse takmadı.
Öyle mi yapıyor?
Evet, takmadık yani. Geldik ders yap dedik ona. Melis hadi gidin pasta alın dedi. Daha sonra annem de sen büyük kızsın, sana doğum günü yapacağım.
Bence de. Öyle olmasa hiçbir tadı olmayacak.
Bana günler öncesinden diyordu bakalım bizimkiler hatırlayacak mı diyordu.
Evet, senden çok
Doğum günü nasıldı?
Kötüydü.
Kötü müydü?
Ağlattım ama iyiydi.
Ha, sonu iyi oldu.
Ne yapsınlar videoya?
Like atsınlar.
Başka?
Abone olsunlar.
Başka?
Yorum yazsınlar.
Bir de kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Paylaşmayı unutmasınlar.
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kardeşimin dediğinin aynısını yapmanız yeterlidir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Bir el salla bakayım. Bir el salla.